Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere asgari ücret zammı sonrasında memur maaş zamlarının ne şekilde, ne zaman ve hangi oranda olacağı ile ilgili bir yayın gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar, bilindiği gibi dün Asgari Ücret Tespit Komisyonu tarafından Türkiye'de uygulanacak olan 1 Temmuz 2023 tarihinden itibaren geçerli olacak asgari ücret 11.402 TL'ye çıkarıldı. Yani net olarak 11.402 TL ödenecek 1 Temmuz 2023 tarihi itibariyle. Bu oran bizim için niçin önemli? İlk defa en düşük memur maaşının üzerine çıkmış oldu. Yani mevcut en düşük memur maaşı belirlenen asgari ücretin gerisinde kaldı. Daha önce bu tür durumlar yaşanmıyordu. Çünkü en düşük memur maaşı asgari ücretin iki katı, 2,5 katı seviyesindeydi. Bu oran yıllar içerisinde, bu geçtiğimiz 3 yılda asgari ücrete piyasa gerçeklerine uygun zam yapıp memur maaşlarına TÜİK verilerine göre zam yapıldığı için bu oran kapandı. 1.1 kata kadar geldi. En küçük bir harekette asgari ücret memur maaşının üzerine çıkacak seviyeye gelmiş oldu. Bunu biz bir yıldır her açıklamamızda söylüyoruz. Her yaptığımız konuşmada dile getiriyoruz. Her attığımız tweette dile getiriyoruz. Bu durumun yanlışlığını. Çünkü asgari ücret çalışma hayatına ilk giren kişiye hiçbir özelliği olmadan çalışma hayatına dahil olan kişiye ödenecek olan ücret, ama memur dediğimiz kişi belirli bir eğitimden geçerek belli sınavlardan başarı sağlayarak kamuda istihdam edilen kişiler, bu kişilere asgari ücret düzeyinde bir ücret verilemez. Çünkü belirli bir eğitim almış kişiler, bu kişiler vasıfsız kişiler değil, belirli özellikleri olan kişilere en düşük ücretinden bahsediyorum. Yani üst görevlerdeki kişilerden değil, en düşük memur maaşı da asgari ücret düzeyinde olamaz. En az iki katı olması gerekiyor ki bundan 3-4 yıl öncesinde 2,5 katına tekabül ediyordu. Bununla ilgili biz her yaptığımız çalışmada dile getiriyorduk. Memuru temsil ettiğini söyleyen sendikalar kulaklarını bizim çağrılarımıza tıkadıkları için memuru şu an bu duruma düşürdüler. Şimdi arkadaşlar, şu an mevcut durumda en düşük memur maaşının belirli seviyeye, yani daha doğrusu söz verilen 22.000 seviyesine ya da daha üzerine çıkarılması ile ilgili gündemde neler konuşuluyor, kulis bilgisi var mı, varsa ne şekilde konuşuluyor, bunu biraz bahsedeceğiz. Şimdi arkadaşlar, seçim öncesinde söz verilen 22.000 seviyesi, biz sendika olarak bunu savunmuyoruz. Çünkü en düşük memur maaşının yoksulluk sınırı üzerinde belirlenen bir ücret olması gerektiğini savunuyoruz. Bunu özellikle belirtelim. Sonrasında 22.000 seviyesine çıkarılması ile ilgili yapılacak olan zammın ne şekilde yapılacağı ile ilgili iki farklı kulis bilgisi var. Bir kulis bilgisinde 3500 TL taban maaşlara zam yapılıp daha sonrasının, yani en düşük memur maaşı 10.500 TL, 3500 TL yapıldığı zaman 14.000 lira yapıyor. Ya da 4500 yaptıklarını varsayalım, 15.000 lira yapıyor. Taban maaşı 15.000 liraya çekip onun üzerine yüzde kaç zam yapılırsa 22.000 olur. Örneğin %30, %35, %40 artık neyse bu zammın da tüm maaşlara yansıtılması, yani bir kısmını seyyanen bir kısmını da oransal şekilde yapılacağı konuşuluyor. Bir bu kulis bilgisi var. Bir de örneğin Temmuz ayında memur maaşlarına diyelim %20 enflasyon farkıyla birlikte toplu sözleşmeden elde edilen %6'yı da eklediğimizde %20'lik bir oran çıktığını düşünelim. Tahmini olarak o kadar bir oran çıkacak. %20 çıkıyor. Devlet de %10'da refah payı verdiğini varsayalım, %30. %30 zam uygulayacak 10.500'e. 10.500'ün üzerine %30 uyguladıktan sonra örneğin 14.000 lira oldu diyelim. Bu 14.000 lirayı 22.000'e çıkarmak için nasıl bir ek ödeme vermesi gerekiyorsa o kadar ek ödeme verecek. Tabii ki 14.000 olana işte 8.000 lira ek ödeme, 16.000 olana 6.000 lira, 20.000 olana 2.000 lira ek ödeme vererek, yani tabanda eşitleme yoluna gitme gibi bir şey konuşuluyor. Bu çalışma barışını tümden bozacak bir olay. Bu zaten hiç olmaması gereken bir şey. Tabanda eşitleme diye bir olay olamaz. Çünkü memurlar arasında işin mahiyetinden tutun da çalışma şartlarına kadar çok farklılıklar var. Bu farklılıklara aynı ücreti vermek çalışma barışını doğrudan bozmaktır. Bu iki kulis bilgisi var. Bu iki kulis bilgisinin ilki olan, yani 3500 ya da 4500 TL seyyanen üzerine de oransal zam vererek 22.000 liraya tamamlamak, %30 oransalsa ya da %35 oransal zamsa bu %35 oransal zammı tüm memurların maaşlarına yansıtmak. Bu şekilde hem aradaki makası biraz daraltmak, en düşük memur maaşı ile en yüksek memur maaşı arasındaki makası biraz daraltmış olunuyor. Hem de 22.000 liranın üzerine çıkarılmış oluyor ya da en düşük memur maaşı 22.000 seviyesine çıkarılmış oluyor. Böyle kulis bilgileri var. Bunun dışında bir açıklama yok. Temmuz ayı şu an ayın 21'i, 9 gün kaldı Temmuz ayına.
5 Temmuz'da enflasyon açıklanıyor. 5 Temmuz'da açıklanacak olan enflasyon bekleniyor olabilir ama bu 5 Temmuz'da açıklandığı zaman da çok geç kalınmış olacak. Geçtiğimiz Ocak ayında da bu durum yaşandı. Ondan önceki Ocak ayında da bu durum yaşandı. Enflasyon bekleniyor ama aslında yapılması gereken 22.000 tutarı bu verilen sözü gerçekleştirilecekse aslında yapılacak olan zam da 3 aşağı 5 yukarı belli. 5 Temmuz beklenmeden bir an önce bu memur maaşlarının ne kadar olacağı ile ilgili kanuni düzenleme yapılması gerekiyor. Çünkü mecliste yakın zamanda tatile girecek. Tatile girmeden bu sorun çözülmesi gerekiyor. Eğer sorun çözülmezse toplu sözleşmeye bırakılacak ya da Ekim dönemine bırakılacak, Ocak zammına bırakılacak. Ocak zammına bırakıldığı zaman hiçbir memur ayakta duracak seviyede bile olamayacaktır. Özellikle büyük şehirlerde en az %30, %40 memur istifa edip memleketine dönecektir. Bu duruma biz buradan şimdiden dikkat çekiyoruz. Bir an önce memur maaşlarının olması gereken seviyeye biz yoksulluk sınırı üzerinde maaş talep ediyoruz. Yoksulluk sınırı üzerinde belirlenecek tutarda zam oranının kararı verilmeli. Kanun çıkarılması gerekiyorsa, mecliste görüşülmesi gerekiyorsa görüşülmeli ve Temmuz maaşlarına bu yetiştirilmeli diyoruz. Arkadaşlar, bu yayınları biz sürekli yapmaya devam edeceğiz. Daha formatlarını değiştirerek ya da geliştirerek memurun hakları, çalışanların hakları ile ilgili biz sendika olarak üzerimize düşenin fazlasını yapmaya çalışacağız. Sizler de bizlere destek olmak için hem kanalımıza abone olup bildirimleri açıp yapmış olduğumuz yayınlara da paylaşım yaparak destek olabilirsiniz. Herkese teşekkür ediyorum. İyi günler.